Gittiğimiz restoranlarda kazık mı yiyoruz, yemek mi yiyoruz belli değil. Ayakta uyuyoruz, otel parası veriyoruz. Haberimiz sayesinde uyanacağız. Bir konuya daha ayacağız hep birlikte inşallah. Gün geçmiyor ki boş yere kanunsuzca yaptığımız bir ödeme çıkmasın. Konumuz bu kez kuver. Hani her gittiğimiz restoranda ya da kafede masaya ekmek, su, tabak, çanak getirildiği için alınan o para. Kimileri servis ücreti de diyor. İşte o kuver ücretlerini ödemek zorunda değilsiniz. Hatta ödediklerinizi bile fişleri saklıyorsanız geri alabilirsiniz.
İki çaya kuver yani servis ücreti yazan da var, kişi başı 80 lira yazan da.
Kahvaltı 30 lira. İyi de üstüne başka bir şey daha ekliyor satıcı. Olmaz. Tüketici kabul etmeden olmaz.
Restoran ve kafeler kuver adı altında ücret talep ediyorlar. Ancak bu talebi tüketiciler hesap öderken öğreniyor.
Afiyetle yemeğinizi yediniz, sıra geldi hesabı ödemeye, hesabı istediniz ve baktığınızda ise hesapta bir ücret daha yazıyordu. Bu ücretse kuver ücreti. Peki bu ücret bizden neden kesiliyor?
İşte sudur, ekmektir, tereyağıdır veya işte zeytinyağı da pul biber kekidir. Onlar ücrete tabi olarak yazılmaz. Onlar kuver adı altında toplanır, tek kalem olarak yazılır.
Menüde yer almayan veya sizin sipariş etmediğiniz ürün veya hizmetler için kuver adı altında sizden ücret talep ediliyor. Peki sipariş etmediğiniz bu ürünler için ücret ödemek zorunda mısınız?
İyi de bu fiyat listesinde gösterilmiş mi? Tüketici bunu sipariş etmiş mi? Hayır. Sipariş etmeden masaya gelmiş bulunan kuver dedikleri ürünleri tüketici muhafaza etmek ya da geri göndermek zorunda değil. Sipariş etmediği için onları yese de bunun ücretini ödemekle mükellef değildir. Tüketici Kanunu 7. maddesinde açık olarak yazılmış.
Tüketicinin onayı olmadan hiçbir işletme ek ücret talep edemez. Aksi takdirde tüketici hakem heyetine şikayette bulunarak rızanız dışında ödediğiniz ücretin iadesini talep edebilirsiniz.
İnternet üzerinden tüketici hakem heyetine başvurarak sipariş etmediğim halde masada bulunan kuver denilen bir takım yiyecekleri tükettim diye bana ücret yansıtılmış, bu bedelin tarafıma iadesine karar verilmesini talep ediyorum diyerek hakem heyetine başvurursa o bedel iade edilecektir.
İstanbul'un en işlek noktalarından Zincirlikuyu'da her sabah ve her akşam bir kaos yaşanıyor. Trafiği açmak için çırpınan ekipler otobüs ve minibüsleri şerit değiştirmesinler diye duraklara yanaştırmıyor. Vatandaş da çaresiz yol ortasında iniyor. Ardından da trafiğin ortasında tehlikeli bir yürüyüş başlıyor. Aslında bunlar yaşanmasın diye bir alt geçit bulunuyor ama herkesin de o alt geçidi kullanmamak için çeşit çeşit bahanesi var.
İstanbul'un bu durumundan utanıyorum.
Rezalet her gün böyle.
Kimi işe gidiyor, kimi işten dönüyor. Burası Zincirlikuyu metrobüs durağının Beşiktaş yönündeki çıkışı. Saatler 17'yi gösterdiğinde şehri kilitleyen trafiğin bir parçası da buradan başlıyor. Polis ekipleri oluşacak trafiğin önüne geçmek için saat 14.30 sıralarında yerlerini alıyor.
Polis ekipleri köprü trafiğini engellemek için duraklara minibüsleri ve otobüsleri yaklaştırmıyor. Dolayısıyla otobüs ve minibüsler sadece bu noktada yolcu indirebiliyor. Sonrasında ise ortaya işte bu tehlikeli yolculuk çıkıyor.
Duraklara yaklaşamayan otobüs ve minibüslerse yolcuları yolun ortasında indirmek zorunda kalıyor.
Başka yol yok ama çok tehlikeli.
Her gün geçiyor musunuz?
Her gün geçiyorum, evet.
Korkmuyor musunuz?
Korkuyorum ama yapacak başka bir şey yok.
Buradan bir araba gelse.
Çok tehlikeli.
Yolun ortasındasınız.
Yapacak bir şey yok ama. Evet. Ki motorlar da yandan geçiyor çarpa çarpa. Otobüs orada durmuyor. Yolculuğumuz buradan başlıyor. Buraya binmek zorundayız.
Bir diğer tehlike ise alt geçidi kullanmayanlar nedeniyle oluşuyor. Alt geçidi kullanmayanlarsa yürüyen merdiven olmamasını gerekçe gösteriyor.
Yani yaşlısı var, elinde eşyası olanı var, sakat insan var. Yani bir tek burada yürüyen merdiven yok, asansör yok.
Saatler 17'yi geçti, yani İstanbullu için işten çıkma zamanı yaklaştı. Zaman kaybetmeden evine gitmek isteyenler bu alt geçidi kullanmak yerine tehlikeli yolculuğu tercih ediyor.
Tabii ki insanlar burayı kullanacak. Yani burası insanın nefesi daralıyor ya. Bakın elimde torbalarla çıkıyorum. Gerçekten nefesim daralmış durumda yani. Ki ben genç sayılırım. Elim ayağım tutan bir insanım. Bunun 50 yaşı üstü var, kalp hastası insan var. Ben yani şehir plancısıyım. Resmen utanıyorum ya.